Başka ne söyleyecektim? Şöyle bir evimiz mutfağını istiyorum.
Tamam. Fransa'ya niye gitmek istiyordun?
Neymar Mbappe için.
Tamam.
Neymar Mbappe futbolcu ya.
Tamam.
Onların yanına.
Arabanın ne olmasını istiyordun? Baştan sayar mısın?
Bugatti.
Tamam. Kupayı ne için almak istiyordun?
Şuraya raf yapıp ondan sonra onun içine bütün kupalarımı dizmek istiyorum.
Tamam. Nereden alacaksın o kupaları?
Bir de maçtayken kupayı kaldırmak istiyorum.
Maçtayken kupayı kaldırmak istiyor.
Maç bittikten sonra kazandım.
Sonra başka ne yapmak istiyordun Furkan Emir?
Dünyanın en iyi futbolcusunun yerine geçmek istiyorum.
Tamam. Başka ne almak istiyordun? Onlardan ne olsun istiyordun?
45 damacana su istiyorum.
Hı hı.
Onları Afrika'ya götüreceğim.
Afrika'ya götüreceksin. Aferin sana. Bir de
Ondan sonra oraya kazı kazı su kuyusu açacağım.
tamam.
Oradaki belediyeye söyleyeceğim. Su kuyusu açtıracağım oraya.
Tamam. İnşallah yavrum. İnşallah. Niye? O çocuklar gülsün diye mi?
Ondan sonra evet.
Nasıl gülüyor onlar suyu görünce?
Her evin bahçesine yaptıracağım ondan.
İnşallah.
Bahçesi olmasa da kapının önüne yaptıracağım. Evin içine yaptıracağım.
İnşallah yavrum. Çok
Bir de şu altınlardan 5000 tane kazanmak istiyorum.
tamam.
Onlardan 5000 tane kazansan ne olacağını söyleyeyim mi?
Söyle.
15.000 tane araba alırsın.
Olabilir. Mantıklı.
Çünkü altın çok değerli ya. Çeyrek altın.
Evet, doğru söylüyorsun.
2000 lira, 3000 lira çeyrek altın ya.
Öyle mi? O kadar olmuş mu ya? Kalbi ne için yapmak istiyordun?
Hatta 29.000 lira, 30.000 lira.
Az önce kalp yapmak istiyorum diyordun ya. O ne içindi peki?
Bütün aile için.
Bütün aile için.
Kur'an okumak istiyorum.
Başka?
Atın namaz kılmasını istiyorum.
<laughs> Çok güzel. Başka?
<laughs> Yeter ya.
Ama ne güzel sayıyordun. Tartıyı da diyordun.
Asya video mu çekiyorsun?